Şimdi arkadaşlar kırk binim var. kırk binle birlikte bütün şeyi alacağım. Kazı kazanları alacağım. Kaç tane veriyorsa, kaç tane yapar kırk binle? Binle iki tane ise seksen tane. Düz hesap seksen yazamıyor muyum lan? Ne oldu? Heh. seksen tane şöyle koyduk mu? Koyduk. Hatta iki tane daha alabiliyoruz. dört tane. dört tane. Bir tane daha alıyoruz. bir. Bütün paramı kazı kazana yatırdım mı? Yatırdım. seksen beş tane kazıyacağım. Hemen şuradan bir tane kazıyım. Ne bu ya? Kullanacağım. Ne kazandım? yüz dolar kazandım. Tekrar. bin dolar mı? Yok. Kazanamadık. Gene bir şey çıkmadı. Şunları peş peşe yapabiliyor muyuz acaba ya? Bir dakika. Şöyle beş tane diyeyim mesela. Peş peşe çıksa. bin dolar, bin dolar. Gelmedi, iki yüz dolar. Olsun. Bak vardı, bak bakı düzeltmişler. beş dolar. Ay, üç dolar kazandım. yirmi beş bin dolar. yirmi beş, yirmi beş bin dolar vermez herhalde bu oyun. Ben bütün maaşımı şey yaptım ya. Kazandım bütün maaşı, paramı. Kazı kazana yatırdım ya. Hastalık. Ne yaparsın? yirmi beş dolar. Bakalım maaşı geri alabilecek miyiz diye düşünüyorum da. Ne yüz bin. Çıksa var ya. yüz bin, yüz bin bir şey çıksa bari. Bak çok az kalmıştı. Ya bir de peş peşe şey yapsalardı ya, iki yüz dolar. Şöyle arabada yapayım ya. Arabada kazıyım. Lan camı niye kırıyorsun ya? yüz dolar diyecektim, yok.
bin dolar, iki yüz dolar yok. Şu anda sadece üç yüz dolar kazandık. Hepsini kazanacağım. Yok. on tane kazıdım, hiçbir şey çıkmadı. bin dolar çık. Lan elli bin dolar gelecekti az daha. Ne? İki, hiçbir şey kazanamadık. <clears throat> Allah Allah. Kazı kazan ilk kazı, kazıdığımda iki yüz dolar mı ne gelmişti? Oradan beni biraz ateşledi. Aklımda kaldı. Bu arada iki yüz dolar kazandık az önce. yüz dolar. <clears throat> Kazanalım zaten ya. Artık yatırmışız o kadar para. Yok, bunda da cacık yok. <clears throat> yirmi beş bin, hadi yirmi beş bin. Lan yirmi beş bin dolar. Aa, yirmi beş bin dolar kazandım. Kazı kazan. Ne oldu? Kaç tane yaptım? Ee, seksen beş tane mi vardı? seksen beşten altmış dört çık kaç oluyor? İşte yirmi tane falan olunca yirmi beş bin dolar çıktı. bin dolar. Polis sireni lan o. Şimdi iki tane daha yirmi beş var aslında. iki yirmi beşten sonra. Aha! yüz bin dolar. Oo! yüz bin dolar mı? Bakayım. Ondan avradını, vallahi yüz bin dolar kazandım.
Hocam merhaba.
Merhaba.
İyidir valla, uğraşıyoruz, seni sormalı dostum. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Biz kimselerden değiliz moruk ya.
Bu ses nereden geliyor ya?
Biz birilerinin, Bolatların dostuyuz sadece.
Benimle konuşmuyor hala bu. Neyse.
Kim için? Eyvallah, sağ olasın. Şu anlık var bir şeyler, eyvallah.
altmış bir yani
Sağ olasın. Teşekkür ettim Allah'a emanet.
neyden dolayı? altmış bir yani seksen çık elli bin mi? Ne beş dolar. Şimdi nasıl oldu ya? Onu bir bakalım. altmış, seksen beş, yirmi beş. Ee, tam yirmi üçüncü değil mi? yirmi üçüncü falan yüz bin dolar çıktı. Vallahi güzel. Güzel anasını satayım. Şey yapmaya gerek yok ki.
Hocam
Uğraşmaya gerek yok.
oyuncak dedin de e, nasıl bir şeyler var sende? Neler var?
yirmi beş dolar.
Ne gibi mesela ne var?
Ya bu, bu ses nereden geliyor ya?
Böyle. Kaçtan geliyor?
Bir dakika ya. Niye böyle ses çıkıyor ki?
Ay- Ayar, yani en son bir milyon mu olur? Sanki biraz azaltsak bir tık.
<clears throat> yüz bin
yedi yüz ellide anlaşak o zaman. yedi yüz elli olsun bizim olsun.
yüz bin dolar çıktı ya. yüz.
Ya senle böyle yolda karşılaştık. Hafiften hafiften böyle sevdim seni.
Ya kim bu sikler ya?
Hiç şey aramız bozulmasın. yedi yüz elli olsun alayım direkt. Nereye çekelim?
<clears throat>
Sen bana numaranı ver ben ekleyeyim seni. Nasıl bir sıkıntı var ya? Ne?
Yok. Yok gene.
Ha. Ha. Bir saniye.
beş dolar. Şu anda daha yarısını kazımadık ama yüz yirmi beş bin dolar kazandık.
Veriyorum baba.
bin dolar mı?
Söylüyorum ben sana.
bin dolar. bin dolar kazandık bile.
Bekliyorum ben.
Şu anda verdiğimiz parayı ikiye katladık bile. Hatta üçe katladık.
Sıkıntı yok be.
yirmi beş bin dolar mısın? bin yok. Kazanamamışız. beş dolar, beş dolar. dört tane çıktı bir tanesi.
Harbi mi?
bin dolar yok, kazanamadık. <clears throat>
Baba ismim Hüsnü.
Yok.
Yazıyorum dediğimde söyleyeyim. üç yüz yirmi iki
Yok.
doksan altı elli sekiz.
Bu amına koyduklarım kim ya?
Tamam. Kanka, valla şu anlık yok işte. Ben de alacaklardan alacağım. Ona göre hemen ayarlayalım. Hacı bıçak ne kadar? Bıçağı kaça bırakıyorsun?
Sesler birbirine karıştı, uyuz oldum ya. Şu anda yarıladık galiba. <clears throat> Yarı yarıya oldu gibi. Bundan sonra hep kazanmamız lazım. yüz yüz kazanamadık. Şöyle. yüz bin, hadi bir yüz bin daha. Bu bir yüz bin daha verir ya, ben inanıyorum. Biraz böyle yediririm. seksen tane almışız lan. Şey de yapsam mı ya? yüz bin de yatırsam. yirmi beş kazanamadım mı? yüz yirmi yedi binlik falan kazısam. yüz dolar. Veriyor veriyor. Çıkacak. yirmi beş, yirmi beş. Yoksa bir kere mi veriyor acaba? Her gün bir kere falan. Bin, bin, bin. Dört tane çıktı bir tane olarak. İki tane çıkmaz. Dört tane çıkıyor. Beş. <clears throat> Çıkıyor çıkıyor. Ben bir yüz bin daha çıkacağını düşünüyorum. Yüz bin, elli bin, bin. Bin, bin. Tamam, gelme vaktin. Hadi yüz bin misin? Lan bir taneyle kaçırdık ya. Hadi. Haydi. Bak. İkidir kaçırıyorum ha. İkidir bir tane kalıyor. Hadi lan. Bin. Bin. Beş yüz bin mi lan o? Bin. Tamam. Yüz bin, yüz bin, yüz bin. Yok. Lan. elli bin ile yüz bin arasında gittim ya. Geliyor geliyor. Geliyor. elli bin. yüz bin. Ta kırktan mı başladık ya? yüz bin gelme böyle iki tane çıkmaya başladı. Türlü gelmedi.
iki yüz bin. Bayağıdır çıkmıyor şu anda ama. Bayağıdır böyle beş dolar bile çıkmıyor. Kaç tane kart kazıdık? yirmi tane kart kazıdık, hiç çıkmıyor. yüz bin. yüz bin. Yehu. yüz bin yani kaç tane kart yaptık ya? Ee, dört çarpı seksen dört çarpı yani altmış tane kazıdık. otuz tane de bir çıkıyor o zaman. otuz tane bir yüz bin çıkıyor. Aynen. otuz tane de bir yüz bin. Araba parası çıkar ya böyle. Kendim güzel bir araba alırım. iki yüz. Güzel. bin. Bir yüz bin daha çıkar mı acaba? üç yüz bin yapar mıyız? Kazı kazana basarım. bin. Tüm parayı kazı kazana basarım valla. yirmi beş bin mi diyecektim? on sekiz. yüz bin, yirmi beş bin falan çıkar bence. yüz dolar çıkacak ya. Yok, çıkmadı. bin dolar kazanmışım lan. Fazla dikkat etmedim de beş dolar kazandırıyor. beş dolar. beş dolar kazandık. Veriyor ya işler, üç beş atıyor yani. iki yüz dolar, yüz bin misin? <clears throat> Bir yüz bin daha gelecek ha. İnanıyorum. iki yüz yirmi beş bin yüz dolar gitti. Son on kart, on bir kart. iki yüz yok. Ve iki yüz.
yüz dolar, bin yüz. Lan. Son sekiz kart. iki yüz, iki yüz, iki yüz. Vallahi bitmeye yakın bir tane daha gelecek gibi geliyor bana. Bir tane daha yüz bin çıkacak. Ha. yüz dolar. Şunların ikisi de yüz bin olsun. Yok gitti. yüz dolar olsun. Hayda, ne yaptım lan ben? O yüz dolar <clears throat> tamamen kazımadığım için şey oldu lan. Gitti yüz dolar. Demek geleceği varsa geliyormuş demek ki o zaman. Hakkıysa yani. beş dolar. Son dört. iki yüz dolar. Hadi yüz bin. yüz bin. Şöyle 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 yapayım. beş dolar. A, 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 a. Ama geliyor yere. Gene geliyor. <clears throat> elli bin. elli bini çıkmadı. yirmi beş bin. yirmi beş dolar. Son iki. yirmi beş. yirmi beş bin. Evet. beş bin. Bir de yüz bin çıksa ya şundan. Lan yüz bin geldi. Buradaki ne? beş dolar. Buradaki ne? yüz dolar. Alttakinin ikisi de yüz dolar. elli bin amına. bin dolar. Evet arkadaşlar, bitti. Ve kaç para kazandık? iki yüz elli beş bin dolar kazandık. Yani, e, kırka bölersek elli bin desek beş katı mı oluyor? beş altı katı para kazandık tabi. altı katı kazandık. Bir de ben bunların hepsiyle yüz bin ile şey yapacağım. E, kart alacağım yine. Hatta inim alayım. Onu kazıma da bir sonraki videoda hemen gözünüzün önünde alayım. yüz bin. yüz bine de bir araba bakarım. Şuraya geleyim. Ben hatta iki yüz elli beş ufak bir araba alırım. elli beş altmış bine. Ee, şöyle seksen miydi? yüz desen iki yüz. iki yüz elli tane. Dur bakalım. Kalan parayla araba alacağım. yüz otuz bin. Hala para var lan.
O zaman iki yüz elli, iki yüz elli kaç ya? kırk daha koyayım. kırk, yüz on. yüz on iyi mi? kırk daha şey yapayım ya. doksan. Yani kaç tane oldu kartım? üç yüz otuz tane kartım oldu. Bunun birazını kazıyacağım. otuz tanesini kazıyacağım. Bir dahaki videoda üç yüz tane kart kazıyacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.